Bize bıraktığın mal mülkle gül gibi geçinip gidiyoruz. Nur içinde yat inşallah.
İhaleye fesat karıştırarak devletten aldığın şirketin başına ben geçtim babacığım. Sayende paraya para demiyorum. İnşallah cennetin en baş köşesinde yerini alırsın.
Zimmetime geçirdiğin o iki gemiyi turizm amaçlı kullanıyorum. Çok güzel gelir getiriyor. Ha, sonra aynı dediğin gibi derneğe yapılan bağışları fakire fukaraya dağıtmadım. Bankaya yatırdım, faizini yiyorum.
Topkapı Müzesi'nden evimize getirdiğin tarihi eserlerden devletin haberi olmamış. E ben de onları el altından yurt dışına satıp paralarını aşıklarımla yiyorum. Canım benim, hakkımız sana helal olsun. Allah senden razı olsun.
Millet kasım kasım kasılıyor. Kolejde öğretmendim, bir şey beceremedim. Gümrükte devlet memuruydum. Elin altında her türlü rüşvet yeme imkanı vardı. Rüşvet yemem dedim, yemedim. Sürüm sürüm sürünüyoruz. Allah nasıl biliyorsa öyle yapsın.
Ah ah baba, sana baba diyemiyorum. Ya öğretmenlik yaparken veliler çocukları sınıfı geçsin diye sana rüşvet teklif ederdi. Yok ben onursuz yaşayamam dedin, öldün. Ya Allah'ını seversen onur karın doyurmuyor ki. Bak kadının haline. Baba mekanın cennet olmasın, nur içinde yatma.
Ne olurdu sana teklif edilen onca malı bizim üzerimize yapsaydın? Oylamalarda inanmasan da para karşılığında el kaldırsaydın ne olurdu? Biz de malımızın hesabını bilemesek kötü mü olurdu? Ben haram mal yemem, öteki tarafta hesabını sorarlar derdi. Sayende iki yakamız bir araya gelmiyor. Mutlu musun şimdi?
Hadi kocacığım bize müsaade. E bir süre gelemeyeceğiz. Çocukları da alıp sevgilimle Miami'ye gidiyoruz.
Ben oradan Hollanda'ya geçip sevdiğim çocukla evleneceğim babacığım.
<laughs> Biraz para yiyeceğiz.
Bir şunların haline bak bir de bize. Adam ne çok hayır duası aldı. Bizden dua muva bekleme.